Hepimizin yeni yıla dair umutları var. Sanırım hepimizin en büyük umudu yeni yıl sabahına virüssüz bir dünyaya uyanmak. Umuyorum en kısa zamanda bu dileğimiz gerçekleşecek. Aşı çalışmalarının geldiği nokta hepimizin yüreklerine su serpse de belki birkaç ay daha dişimizi sıkmamız gerekecek. Ama eminim ki dünya kendi yoluna, yordamına, kendi düzenine nihayetinde dönecektir. iki bin yirmi yılı pandemisi bize tedbirli olmayı öğretti. Kendi hayatımızda, çalışma hayatımızda tedbiri elden bırakmadan kısıtlı da olsa sosyalleşebilmeyi sağlıyoruz. Biz plastik cerrahi klinikleri olarak kendi rutin tedbirlerimizi artırdık. Böylece hastalarımızın ve kendi sağlığımız için yeni rutin tedbirleri içerisinde bu pandemi sürecine adapte olduk. Ve bu pandemi süreci devam edecek bir süreç, bir süre daha ve bu süreç içerisinde yine dikkatle, izolasyonumuza dikkat ederek koşullara adapte olarak bir süre daha geçirmek durumundayız. Ve ancak hayat devam ediyor. Ben de şimdi size iki bin yirmi bir yılında cerrahi olmayan estetik uygulamaların trendlerinden bahsedeceğim. Dolgular yine revaçta. Burada bahsettiğim dolgular sadece hyaluronik asit, kolajen dolgular değil, aynı zamanda mineralli dolgular, Radiesse gibi ve kendi yağ dolgularımız, yani kendi yağımızdan elde ettiğimiz dolgular da yine yüz gençleştirme işlemlerinde kullanılan bence en popüler cerrahi olmayan uygulamaların başında geliyor. Çünkü e, zaman içerisinde yüzümüzün hacim kayıplarını restore etmek, yani eksileni yerine koymak adına bu tip uygulamalar olmazsa olmazlarımızdan. iki bin yirmi bir yılı içerisinde de bu tip uygulamalar trend olmaya devam edecek. Yeni yılda popüler olacak, trend olacak uygulamaların başında bir diğeri de göz çevresi uygulamaları geliyor. Şimdi buranın bir ilginç ironisi var. Pandemi döneminde insanlar maske taktığı için diğer insanlarla iletişimlerini sadece göz çevreleri üzerinden yapıyorlar. Ve göz çevresinin dinlenmiş ve estetik görünümü aslında bize çok şey kazandırıyor. Bu bölgede yapılan cerrahi dışı uygulamaların başında tabii ki botulinum toksin uygulamaları geliyor. Yeni yılda da göz çevremizde cerrahi olmayan yollarla gençleştirmenin en etkin yollarından bir tanesi yine botulinum toksin uygulamaları. iki bin yirmi bir yılında yine trend olacağını düşündüğüm çok etkin uygulamaların başında e, Profound uygulaması geliyor. Bu uygulamayla yüzü radyofrekans enerjisiyle ısıtarak özellikle alt yüz ve boyun bölgesinde sıkılaşma sağlamak mümkün. Cerrahi olmayan yollara alternatif olan iyi bir metot. Bence yaşlanma süreci içerisinde alt yüz ve boyun bölgemiz belki en zor alanlardan bir tanesi haline geliyor. Cerrahi olmayan uygulamalar içerisinde bu bölgenin sıkılaştırılması dünyadaki en etkin uygulamaların başında gelen Profound'la artık çok daha etkin ve konforlu. Bence Yüzümüzde yaşadığımız sürecin diğer en önemli uygulamalarından bir tanesi de cildimizde oluşan lekeler ve yıpranmalar. Bu konuda da peelingler bence iki bin yirmi birin trend uygulamalarından biri olacak. Çünkü artık dünya daha fazla ısınıyor. Bizim güneşle olan irtibatımız artık daha yoğun hale geldi. Yağışsız geçen, güneşle geçen kış ayları bize güneşle imtihanımızı daha zor bir hale getiriyor. Onun için bütün dünyada özellikle yüz çevresine yerleşen lekelerin arındırılmasında peelinglerin artan bir efekti, etkisi olduğunu düşünüyorum. Ve iki bin yirmi bir yılı içerisinde yine cerrahi olmayan yüz gençleştirmeler arasında peelinglerin de önemli bir yeri olacağına kanaatim var. Şimdi anlatacağım yeni bir yol değil. Sadece e, ilk anlattığım dört maddenin kombine edilmiş formu. Yani yüzümüzde tek bir noktaya odaklanmak yerine kombine tedavilerle bütüncül bir yaklaşımla daha güçlü son efektler, daha güçlü son durumlar elde etmek mümkün. Onun için kombine tedavilerin, biraz önce anlattığım tedavilerin birlikte yapılmış formlarının yüz gençleştirmede cerrahi olmayan yollar içerisinde oldukça etkin ve trend uygulamaları olacağını söylemek mümkün.